Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eylül. Bugün size Zara ve Mango'yu dolaştık biliyorsunuz. Bundan sonra İnditex grubunun diğerlerini istemiştiniz. Bershka, Stradivarius ve Pull and Bear. Ben de bugün size orada mağazaları gezip favorilerimi yine sizinle paylaştığım bir mağaza turu vlogu çekeceğim. Umarım yine keyif alarak seyredersiniz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet, hepiniz hazırsanız mağaza dolaşmaya başlıyoruz. Öncelikle tabii ki Bershka'dan başlıyorum. Başlayalım. Harika bir tulum buldum. Kumaşı hem çok kalın, göğüs kupları çok iyi. Böyle gerçekten çok güzel, böyle klasik kesim. Bol paça, böyle palazzo şeklinde geliyor. Gerçekten güzel bir parça. Bu renkte aynı zamanda bir de mini bir elbise var. Bunun göğüs kupları çok daha güzel. Arkası da şöyle çapraz geliyor. Önünde minik bir yırtmacı var ama ben en çok üst bölümünü beğendim açıkçası. Bunun fiyatını söyleyeyim. Genelde bu gri tonuna böyle bir odaklanılmış ama bunu bayıldım. Böyle crop bir ceket şöyle. İçerisinden sanki böyle yelek varmış gibi gözüküyor. Çok değişik bir model. Ve önünden de şöyle bağlanıyor. Gerçekten çok güzelmiş bu. Farklı bir tasarım en azından. Böyle bir dakika fiyatını da göstereceğim. Bu çizgili üstümle olmadı ama size göstermek için böyle gö-, e, denedim. Böyle vatkalı, oversize, böyle sezonluk, böyle mevsimlik, oldukça ince, astarlı böyle bir blazer var. Bir tarafı böyle düz, diğer tarafı çizgili. Değişik. Bunun bir de böyle gri tonları da var. Bershka'da en çok beğendiğim elbise kesinlikle bu. Şu önü böyle korsele gibi belinize oturuyor. Gerçekten de tam böyle, e, pamuklu gömlek kumaşından çok çok güzel. Ve kolları daha böyle balon tarzı, daha hacimli. Çok güzel. Hemen fiyatını göstereyim. Bir de arkasına bakalım. Aa, keşke arkasını böyle yapmasalardı. Yani farklı olmuş ama bence gerek yoktu. Bu korseyi herhalde buradan daha sıkıştırabiliyorsunuz. Böyle iki parça gibi gözüküyor arkada. Ay. Ama önünü tekrar göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel.
Bu sezon Bershka'da gerçekten çok güzel şeyler var. Bu yeleği de çok beğendim. Böyle envelope tarzda geliyor bu kemerle. Hafif şöyle incecik böyle bir vatkası da var. Kodu bu. Rengi falan inanılmaz güzel. Şöyle göstereyim. Çok beğendim. Bu Bershka'nın kendi kombini ama bence çok güzel bir kombin olmuş. Üzerindekinin rengine bayıldım. Burada daha neon bir yeşil gibi çıkıyor ama çok güzel bir fıstık yeşili keten kumaşta. Yani bunları denemeyi çok isterdim gerçekten. Üstün kodu bu. Altta da çok güzel böyle bol kesim, yüksek belli bir jean koymuşlar. O da çok güzel bence ve çok yumuşak. İkisini de çok beğendim. Fıstık yeşili crop'un bir de böyle beyaz olanı da var. Bu da çok güzel bence, mavi jeanlerle inanılmaz güzel olur. Çok beğendim. Ben giyemiyorum ama size şöyle kombin yaptım. Mesela şunun altına yüksek belle böyle floral desenli. Bu da çok ince keten, çok tatlış bir etek var. Onunla da giyilebilir mesela sneakers'larla. Çok güzel olur. Kodu bu ama fiyatını göremedim maalesef. Çok güzel bir yağmurluk, böyle batik desenli, renkleri çok çok güzel. Biraz kısa crop bir parça. Şöyle fiyatını göstereyim. Çok tatlı ama bayıldım. Bu sandaletleri de çok beğendim. Bilekten şöyle bantlı, e, yüksek topuklu ve çok hafif, çok güzel. Şurası da parmak arasından geçiyor. Şöyle. Rengi de çok güzel. Her şeyle kombinlenebilir. Fiyatı bu. Bu mevsimlik ince keten blazer'e bayıldım. Çok güzel. Rengi de çok böyle e, açık, ekru renkte. Çok güzel. Bu üzerimdeki bu arada small bedeni. X small'a kadar var. Gerçekten güzel. Bir de benden blazer ceket önerilerinde bulunmamı istediğiniz için bunları giyiyorum. Çok beğendim bunu da. Bu basic tişörte bayıldım. Altı böyle ayrı bir korse şeklinde. Göğüs kupları var. Üzeri böyle beyaz basic bir tişörtün üzerine giymişsiniz gibi duruyor. Gerçekten çok güzel bir farklı. Şöyle fiyatını göstereyim. Çok iyi bu. Bu sezon bu parçalar çok böyle trend. Spagetti askılı böyle body'ler. Ama yanlarından böyle oldukça oyuklu. Şöyle jeanlerin içerisinden gösteriyorsunuz yani <laughs> belinizin kenarlarını. Bunlar gerçekten bu sezon çok trend. Arkası şöyle göstereyim. Bayağı string gibi. <laughs> Dokuması da şöyle fitilli triko.
Bu crop'un rengini de çok beğendim. Sarısı inanılmaz tatlı. Ben yazın sarı rengi çok seviyorum. Çok da ince böyle. Çok hoşuma gitti. Yani üzerinizde yok gibi hissedebilirsiniz bence. Çok güzel. Kolları da şöyle daha hacimli, böyle balon gibi geliyor. Eşofman croplara da bayıldım. O kadar güzel ki, çok kalın ve ben ilk defa Oysho'da bu kadar çok beğendiğim bir parça görüyorum. Bu sezonu çok beğendim açıkçası. Şöyle seksen dokuz lira fiyatı varmış. Yani bunu alabilirim kesinlikle. Eşofmanların üzerinde falan çok güzel durur, gömleklerin içerisinde de. Şöyle bol kesim. Onun bir de eşofmanı var. Eşofman çok kalın bence. Baharda falan <laughs> giyilmez yani. Şöyle göstereyim ama şunu çok çok beğendim. Bayağı beğendim. Böyle renk renk lila, siyah ve sarı. Çok güzel ince penye crop tişörtler var. Bunların fiyatları elli beş lira. Şöyle göstereyim. Alt eşofmanları da var. Aynı renkte böyle takım yapmak isterseniz. Minik minik şortlar. Bu sezon böyle jeanlerde falan da Bershka'da çift renkli pantolonlar çok moda. Bunların e, lacivertle mavi olanı da var. Onları da paylaşırım size. Bu da gri ile beyaz olanı. Az önce gösterdiğim blazer ceketteki de öyleydi. Çift renk ve çift farklı kumaş kullanmışlar. Böyle çok güzel bir mom jean. Bu da mavi ve beyaz olanı. Hep böyle mom jean kesimlerde yapmışlar. Bunu bence çamaşır suyuyla siz de yaparsınız diye düşünüyorum. Pantolonları parçalamadan gayet güzel yapılabilir. Rachel Erez'in videolarında vardı geçen sene. Burada bir tane de böyle floral desenli saten bir elbise var. Bu da çok güzel kumaşı. Böyle çıtı pıtı küçücük kızlar için çok tatlış bir elbise. Bence rengi çok güzel. Fiyatını da vereyim. Şöyle. Bir tane de hemen yanında şöyle spagetti askılı biker tight olarak böyle bir e, tulum var. Çok güzel bir tulum şort. Bu da böyle triko olduğu için oldukça elastik gözüküyor. Bunun fiyatına da hemen bakacağım. Kolları vatkalı gibi gözüken böyle hacimli ve yanlardan şöyle büzgülü tişörtler de var yine bu sezon. Onun aynı zamanda böyle siyah rengi de var.
Biraz önce paylaştığım siyah olanı beğenmedim ama bunu gerçekten desenleriyle beğendim. Bu da yine böyle oldukça derin oyuklu olanlardan, böyle jeanlerin içerisinden gösterilenlerden. Gerçekten bu çok güzel duruyor. Bunu göstereceğim. Bir de bu sezon Zara'da da var zaten böyle kısa crop blazer'lar çok böyle trend, yüksek belli pantolonlarla çok da şık duruyor. Burada da böyle yeşili ve kremi var, hafif ekoselise. Şöyle göstereyim kodunu. Gerçekten çok güzel bunlar. Şöyle daha öne almak istiyorum bunu. Size şimdi nefis bir jean göstereceğim. Taşlaması, yıkaması o kadar güzel ki. Ve kemeri de şöyle geliyor çapraz. Gerçekten çok güzel ve yumuşacık. Çok beğendim bunu. Hemen fiyatına bakalım. Tam olarak modelini çözemediğim bir jean elbise göstereceğim. Şu an göstereceğim hatta X S ve small aralığında ama oldukça oversize. Kolları çok geniş, üstten de şöyle açık. Değişik bir, farklı bir tasarım. Böyle. İşte duruşu tam olarak böyleymiş arkadaşlar. Omuzlar böyle dışarıda, havada. Farklı. Ama bence güzel değil. Bershka'da bu sezon inanılmaz farklı <laughs> jeanler var. Burada yanlardan böyle kesikli. Değişik bir şey yani. Bilmiyorum. Sever misiniz ama bence absürt duruyor. Hem iki renkli hem yırtmaçlı. Bir de böyle kısa crop. Hadi bu yine bence giyilir ama e, jean için pek emin olamadım. Bunun da dirsek yerlerinde böyle bir kesikleri var. Bunlar biraz farklı, fazla zorlama böyle bir trend olmuş bence. Çok güzel bir biker tight buldum burada. Böyle triko önünden de şöyle bağcıklı geliyor. Bu gerçekten güzelmiş. Hem de çok çok kalın. O yüzden böyle vücudunuzu güzel sarar diye düşünüyorum. Niye T L'sini göremiyorum? Bir dakika. Ay bu sefer <laughs> sweatshirt'e de bayıldım. Ben Bershka'da diyorum ya ilk defa bu kadar çok şey beğeniyorum. Mesela böyle sıfır kollu. Sanki sweatshirt kesmişsiniz gibi. Umarım kamerada şu baskı gözüküyordur. Gerçekten çok iyi.
Bu gömleği de beğendim desem. <laughs> Önünden şöyle bağcıkları geliyor. Çok güzelmiş. Rengi böyle kemik rengi. Likralı bir kumaş aynı zamanda. Bakayım bir dakika. Işık da çok parlıyor sanki. Şöyle göstereyim. Gerçekten. Bu tek bantlı ayakkabıları da beğendim. <laughs> Topuğu gerçekten çok güzel. Ve buraları silikon gibi böyle şişme. Çok güzel. Bence rahat durur ayağınızda. Bu elbisenin de rengi çok güzel. Nar çiçeği rengi inanılmaz tatlı. Böyle yaz rengi tam. Şöyle çok güzel böyle balon kollu. Çok güzel gömlek kumaşından böyle pamuklu. Çift renkli jeanlerin bir de böyle olanı var. Sadece böyle yanlarda ortası daha koyu yapmışlar. Böyle. O AirPods'lar için çok güzel ve şıkır şıkır. Sade olanları da var ama bu çok iyiymiş gerçekten. Bir tane de size çok beğendiğim böyle bir sweatshirt elbise göstereceğim. Yani hem içerisinde feminenlik hem de rahatlık var. Çünkü böyle korse gibi belinize de oturuyor. O yüzden rahat olurken aynı zamanda da böyle daha dişi olabilirsiniz. Yani neden olmasın? Şöyle kapşonlu ve çok da kalın güzel bir e, sweatshirt. Şöyle kodunu paylaşıyorum. Onun bir de çok güzel bir sarı sadece sweatshirt olanı var. O da yine böyle belinize oturuyor korse şeklinde. Rengi inanılmaz iyi. Bunu da şöyle göstereyim. Of, bunu hiç beğenmedim. <laughs> Gerçekten çok kötü desenleri.
Bershka'daki böyle çift renk hastalığı nereden gelmiş bilmiyorum ama biraz fazla abartmış sanki. Bu da böyle deri bir gömlek. Şöyle bir şey. Şimdi size harika bir kadife eşofman reyonu göstereceğim. Böyle üstler crop olarak böyle. Ay o kadar yumuşak ki size anlatamam dokusunu. Bu üst crop'un parçası. Alt eşofmanları şöyle. Aa, bilek yerleri pardon bir dakika. Orada rahat gösteremeyeceğim için size şöyle kombinleyip gösterdim. Altı bu şekilde bol kesim geliyor. Çok güzel. Şu üst crop'a bayıldım. Bu çok güzel. Ve hepsi kadife bu arada. Çok çok güzel. Ve tabii ki yine çift renkli şortlar var. Ama bence şortlar da güzel olmuş. Bunu beğendim. Mesela oversize gömleklerin içerisinde falan çok güzel durur. Bir de onun siyahlı olanı var. Daha koyu siyah ve gri olanı. Şöyle. Bu crop çizgili gömleği de gerçekten çok beğendim. Bunun da hemen fiyatını paylaşayım. Çok güzel mavisi. Beli de şöyle lastikli. Ve sırada Pull and Bear var. Şimdi sırada Pull and Bear'ı karıştırmak var. Ama Bershka'daki ürünleri gerçekten çok beğendim. Çok çok farklı modeller vardı. Bu arada kombinimi de şöyle göstereyim. Her zaman giydiğim çizgili tişörtüm, deri montum, slouch pantolonum ve Nike blazerlarım. <laughs> Bu arada hemen tabii ki Bershka'dan yine küçük de olsa bir parça kaptım. O kısa büstiyeri aldım, gri olanını. Gerçekten çok beğendim. Böyle eşofmanların üstüne giyeceğim. Şimdi bakalım biraz da burayı karıştıralım. Ay bunu çok beğendim, hemen göstereyim şöyle bir batik çanta. Bu batik konversleri de çok beğendim. Bence Pınar eğer izliyorsan bence kesinlikle sen de bunu beğenirsin diye düşünüyorum. Ve kalın tabanlı. Gerçekten çok güzelmiş bence renkleri. Şöyle.
Ay bu terliklere bayıldım. O kadar güzel ki Zara'da da var bu sezon bunlardan. Böyle silikon gibi duruyor. Çok güzel. Ve bunun rengi çok tatlı. Bildiğiniz banyo fayansı gibi ama çok güzel. Bu çizgili crop parçayı da gerçekten beğendim. Şurasında ideal ikon yazıyor. Mesela gömleklerin içerisine, şortların üstüne, böyle deri pantolonların falan üzerine inanılmaz güzel durur. Hatta jean gömleklerle falan da çok güzel durur. O yüzden sizinle paylaşmak istiyorum. Cidden güzel. Bu eşofmanların üzerinde falan da efsane durur. Yani her şey olur bence bu. Böyle ip askılı cropları göstereceğim. Bunlar yalnız metalik, böyle parlak. Onun bir de şöyle grisi de var. Şöyle fiyatını gösteriyorum. Biker tight modası hala devam ediyor biliyorsunuz. Eğer ararsanız Pull and Bear'e bakabilirsiniz. Şöyle. Kodunu çok hızlı geçtim galiba. Bir dakika. Pull and Bear'de de çok güzel blazerlar var. Renkleri gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Bunun fiyatı gitmiş. Şöyle gösteriyorum. Siyahı, daha koyu beji ve böyle buz mavisi bir rengi var. Kolları kıvrık olarak güzel gözüküyor, beğendim. Bu espardinleri ben sevmiyorum ama gerçekten seven de çok seviyor. Böyle o yüzden sizinle paylaşmak istiyorum yine de. Bakın fiyatı da bu. Aa, beyazı da varmış bunun. Aa, benim geçen sene Zara indiriminden aldığım ve sizin ayakkabılarımı linç ettiğiniz ayakkabının renginde gerçekten bence çok güzel. Bunu da beğendim o yüzden. Şöyle göstereyim. Ben bu şorta da bayıldım. Hem çok yüksek belli hem kumaşı çok güzel, tiril tiril. Hatta böyle üzerine blazer ceket falan alarak böyle klasik bir görünüm elde edebilirsiniz. Mesela tek bantla, stilettolarla falan çok güzel durur. Kumaşı inanılmaz güzel. Çok ince bir keten. Bir dakika, fiyatına da bakacağım şimdi. yüz altmış lirada fiyatı var. Ben çok çok beğendim. Bu arkasındaki de mesela Oysho'nun buralarına çok benziyor. Şöyle kenarlarında şeritler var. Yine çok yüksek sesli müzik var. İnşallah bunlar hep telif yemeyeceğim bunlardan.
Bu hasır çantayı da çok beğendim. Çok tatlı bence. Yazın hasır çantalar çok şık oluyor. Çok güzel oluyor. Böyle hafif de. Şöyle sapı da var. Çok minnoş, çok güzel. Ben buna da gerçekten bayıldım. Rengi çok güzel bir su yeşili. Oldukça oversize aslında. Bence bunu böyle bir trench coat gibi de giyebilirsiniz. Hatta böyle beline kemer takıp bir elbise olarak da kullanabilirsiniz. Kumaşı çok güzel. Hatta böyle çift katlı. O yüzden içinizi de göstermez. Bence iyi bir parça. Bir dakika. Bu trench coat'u çok beğendim. Kumaşını çok beğendim. İçinin böyle ekoseli oluşunu çok beğendim. Ama ben isterdim ki biraz daha uzun olsun bileklerde. Şöyle orta boyu çok sevmiyorum. Ama rengi, kalıbı, kumaşı çok çok iyi. Arkası da böyle. Allah'ım çok tatlı. <laughs> Snoopy'li deri bir sneakers göstereceğim size. Çok güzel. Çok tatlı bir şey bu. Rengi de çok güzel. Bakalım ne kadar. Aşırı sevimli bunlar. Çok güzeller. Çok beğendim. Göstereceğim şimdi. Bu terlikler de çok güzel. Bunları da beğendim. Bir tane de size böyle bir gömlek elbise göstereceğim. Etekleri çift askılı baktım. Üst tarafında astar yok. Ama çok güzel. İşlemesi falan çok hoş. Yani efil efil yazın giyinir. Aa, çok güzel bir şey bu. Şöyle minik boyda bir e, yağmurluk beğendim. Çok güzel bir mont. Böyle üzeri sanki deri gibi duruyor. Gerçekten su geçirmez, çok tatlı. Bu arada üzerimdeki e, medium beden. Bir dakika. Şöyle kapşonu da var. Ben çok beğendim. Rengi böyle su yeşili. Dediğim gibi böyle suni deri gibi. Çok tatlı bir şey.
Şu sweatshirt'ü beğendim. Aslında bunun daha çok arkasını beğendim. Çok güzel değil mi? Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Pull and Bear'da çok umduğumu bulamadım. O yüzden biraz da Stradivarius'a geçip videoyu bitireceğim. Bershka çok daha iyiydi. Biliyorsunuz genelde ben bu üçlüyü hep beraber çekerim. Stradivarius, Pull and Bear ve Bershka'yı. Ee, Bershka'yı inanılmaz beğendim. Pull and Bear'de çok aradığımı bulamadım ama fena değil. Stradivarius sanıyorum tam sezon açılmadığı için mi bilmiyorum. Şöyle bir tur attım. Gerçekten sizinle paylaşmaya değer bir şey görebilseydim onu da ekleyecektim videoya. O yüzden onu eklemeyeceğim. Sadece Pull and Bear ve Bershka'yı ekleyeceğim. Ee, daha tam sezon açıldığında yeniden geleceğim. Çünkü normalde Stradivarius her zaman çok daha güzel ürünler getirirdi. Bu sefer umduğumu bulamadım. Burada da videomu sonlandırıyorum. Umarım keyifle seyrettiğiniz güzel bir video olmuştur. Ee, lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.